Merhaba, Makro T V Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Güney Amerika tarifi olan chimichurri soslu dana picanha yapıyorum. Pikanyayı yağ kısmı yukarı gelecek şekilde kesme tahtası üzerine alın. Keskin bir bıçak yardımıyla eti uzun kenarından boylamasına dört altı eşit şerit halinde kesin. Her bir yüzünü tuz ve karabiber ile lezzetlendirip et şeritlerini C şeklinde şişlere geçirin. Geniş bir ızgaralı döküm tavayı yüksek ateşte ısıtın. Sıvı yağ ile hafifçe yağlayın. Tava iyice ısındığında etin her bir yüzünü birer dakika mühürleyin. Ateşi orta seviyeye düşürün. Orta pişmiş için her bir yüzü beşer dakika pişirin. Maydanoz, sarımsak ve taze kekiği blender haznesine alın. Birkaç tur karıştırıp malzemeyi iri parçalar halinde doğrayın. Zeytinyağı, sirke, limon suyu, deniz tuzu ve pul biberi ilave edip birkaç tur daha karıştırın. Eti dört beş dakika dinlendirdikten sonra chimichurri sos eşliğinde servis edin.